Evet 25 numarada Çal Yukarı Seyit'ten İbrahim Hasan Salık 27 numarada Çal Karakaya'dan Enver Çandır ve 28 numarada
Geçecek. Hadi be.
Tatlı dilli, güler yüzlü arkadaşlarım beşliği konuşturmadan Ankara'ya gider.
Evet 19 numarada Baklan Merkez'den Zekeriya Karakoç Cabir isimli koyunuyla ve sürüsüyle geliyor. Evet sürüyü alalım arkadaşlar. Sürüyü çekelim. Zorlamayalım. Baklan Merkez'den Zekeriya Karakoç'a çok teşekkür ediyoruz.
Sayın değerli seyircilerim, yeni gelin kınasız olmaz. Tarlada ekinim var deme, ambara girmeyince. Hayırlı evladım var deme, el kızına sarmayınca.
Çal Yukarı Seyit'ten İbrahim Kuzdere. Hızlı ve seri bir şekilde yarış alanı sürüyü çekebiliriz. 30 numara Çal Peynirci'den Reşat Peynirci.
Tabii ki bu sene 847.sini yapıyoruz e, festivalimizin.
31 numarada Çal Karakaya'dan Ramazan Çandır.
Ben e, bu festivalde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii ki burası bu festivalin en önemli noktalarından Türkiye'de e, tek festivallerden bir tane olması. Ayrıca e, buradaki bizim e, insan sevgimizin olduğu kadar Türklerin e, hayvan sevgisine ne kadar e, değer verdiğinin en güzel görüntülerinden bir tanesi. Bir de bu yurdun Türk yurdu olduğunun en büyük ispatlarından bir tanesi Çoban Bayramı. Ayrıca bu sene çok daha önemli bir e, durum var.
Evet burada yeni gelen konuklarımıza da bir kez daha anons etmek isterim ki Menderes'in kirliliğinin önlenmesi ve Menderes'e su verilmesi ilgili imza çalışmamız, imza kampanyamız başlamıştır.
Biz bu sene burada ödülleri ve eğlencede harcanacak olan bütün paraları çobanlarımız almayacaklar. Çobanlarımız bu paraları e, Antalya'da ve Muğla'da e, orman köylerine, çobanlardan hayvanları yanında hayvan alıp onlara e,
Hemen girişte bir standımız var imza çalışması ile ilgili.
Kampanya destek vermek isteyen tüm gönüllüleri, tüm gönül...
Takdim edecekler. Böyle de bir ayrı bir özelliği var.
Evet, Çal Yukarı Seyit'ten Arif Lahnacı'ya çok teşekkür ediyoruz ve Akkoyun'da şu an geçişini tamamlıyorlar.